Hepinize merhabalar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. üç hafta olmuş, bayağıdır <laughs> boşlamışım, yeni fark ettim. Aslında güzel bir konu bulmaya çalışıyordum. Daha doğrusu konularım var ama hangisini önce yapsam diye düşünüyordum. Ve yine güzel bir konuyla karşınızdayım. Başlıkta da yazıyordu, İlk mülk kimindi? Yani ilk mülk aslında benim burada kastettiğim şey, mülk kelimesinin anlamı gelsin, bakın. Yani orada taşınmaz mal diyor ya, aslında bir arazi, bir tarla gibi düşünebilirsiniz. İşte bu arazi mülk diyeceğim ben. Bu mülk ilk olarak kimindi? Yani ilk kim burası benim dedi ve neye göre onun? Şimdi günümüze baktığımızda hani bir tarlanın sahibi tapusu kiminse onundur ya. Mesela işte sahibinden giriyorsunuz o sarı siteye ve arazilere bakıyorsunuz. Bakıyorsunuz arsalar var. Fiyatları var ve tapuları var. Bazıları tapusunun fotoğrafını da koymuş ve orada tapuda oranın sahibinin adı yazıyor. Tamam, oranın sahibi oraya o arsa nasıl onun oldu? Nasıl oranın sahibi oldu? Diyeceksiniz ki ya babasından kaldı miras ya da başka bir akrabasından ya da çalışarak satın alarak parasıyla aldı. Tamam, diyelim ki babasından miras kaldı. Peki babası o arsayı nasıl aldı? Yani nasıl o arsa babasının oldu? Yine iki seçenek var. Ya bir akrabasından kalmıştır, biz ona babası diyelim. Ya babasından kalmıştır ya da parasıyla bir şekilde ya da başka bir hayvan takasıyla falan başka bir şeyle almıştır diyebilirsiniz. İşte onun o, o nasıl aldı, o nasıl aldı, o nasıl aldı diye diye giderken böyle gidiyor işte ilk kimindi diye. Bir de bu soru aslında başka soruları da gebe. Ama ilk önce sizden videoyu dondurup ilk mülk kimindi, yani ilk arazi, ilk arsa kimindi düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen durdurup yazın. Çünkü benim düşüncelerimden daha fazla etkilenmeden, benim söylediklerimden daha fazla etkilenmeden sizin düşüncelerinizin ham halini merak ediyorum. Asıl merak ettiğim o. Bu arada çok önemli bir uyarım var. Dur. Bekle. Çok önemli bir uyarım var. Su içmeyi unutma. Su içelim hadi. Evet, hem su içerken hem de yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bu soru aslında başka sorulara da gebe. Yani mesela bizim diyelim ki bir evimiz var. Tek katlı ev olarak düşünün. Yani aslında arsa diyelim. Yani o arsa neye göre bizim? Tapumuzda bizim adımız yazdığı için. Tamam. Peki başkası ona bize gasp ederse, yani artık burası sizin eviniz değil benim evim derse ne olacak? Polise gideceğiz. Çünkü bizim tapumuz devletimize bağlı. Yani hangi, artık hangi devlet varsa hani örnekte onun devletinin polisi bizi koruyacak. Tamam. Ama o gelen maganda diyelim, evimizi almaya çalışan kişi polislere de darp etmeye başladı. O zaman daha güçlü bir polis gelecek. Aslında bence buradan şu çıkıyor ki güçlü olanın. Çünkü tapu bizdeyse biz daha güçlüyüz. Niye? Çünkü tapusu olanın koruması da var devlet tarafından. Hani bir hani haneye tecavüz falan lafları var ya. Hani evinize zorla zarar vermeye çalışan biri olursa Polisi ararsınız, şikayet edersiniz falan. Polis onu durdurmaya çalışır vesaire. Polis de burada bir güç. Yani aslında bu sorunun cevabı yani kim güçlüyse odur diyebiliriz aslında. Hani çünkü tapu diye bir şey olmasaydı, polis diye bir şey olmasaydı herkes yere geçerdi. Tamam. Şimdi başka bir soruya yöneliyoruz. Benzer bir soru. Tamam, polisler var, araziler var, devlet var, ülke var, kanun var. Çok güzel. Peki bunların olmasına rağmen yine de ilk kimindi? Şimdi ben bir apartmanda oturuyorum. Şimdi müteahhit bu arsayı büyük ihtimalle satın almıştır. İlk önce arsayı satın almıştır, üstüne evler yapmıştır. Yani ilk önce bir arsayı satın almış olması lazım, değil mi? İşte ya arsayı aslında elde etmiş diyelim. Yani bu arsayı nasıl elde edebilir bizim evin müteahhiti? Ya satın almıştır parayla ya da miras kalmıştır. İşte kimin? Ama bu sefer hukuken soruyorum. Hani eskiden savaşlar mavaşlar falan vardı ya. Bunu hep merak etmişimdir. Hani bu arsalarda kimler oturuyordu, evlerde falan hani. Birileri ot-, birileri birilerinin diye yani. Ama işte resmi olarak da ayrı bir inceleme konusu aslında. Hani hem ilk baştaki sorduğum soru, videonun başındaki soru birazcık daha felsefiydi. Şimdi bir de hukuki de bir soru aslında. Ve nasıl elde ettim? Hani onun babasından kaldıysa, babasından kaldıysa belki onun dedesinin dedesinin dedesi onu yasa dışı kötü yollarla elde etti veya gasp etti. Belki. Gibi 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 bu tür sorular var. Bu arada kendime bir mikrofon sipariş etmiştim. Yakında gelir. Videoları da daha sıklaşır büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Eğer yazmadıysanız benim düşüncelerimden etkilenmişsiniz demektir. İsterseniz hani hala da yazabilirsiniz, sorun yok. Ben sadece hani merak ediyorum düşüncelerinizi. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sizin de böyle aklınıza takılan değişik sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hani sence bu ne diye. Belki hiç benim düşünmediğim bir sorudur. Üzerine düşünüp video yaparım. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.